Yani e, gerçekten değerli Serhan Bey'im, yani insan böyle çok kalmış şeyler söylemesi e, biraz da e, hani bir iddiaya girmez inşallah ama tabii e, insan böyle e, yaşanılan şeyler adeta alınan gıdalar gibi insanın bütün hücrelerine yansıyor böyle yani.
Şimdi arkadaşlar Minecraft'ıma girelim. Bu parayı Minecraft'tan ücretsiz indirdik biz. Yani bedavaya. Kobran yapmanız için şuna giriyor. Şu P R F L. Oraya gireceğim. Şimdi böyleyse böyle ya.
Yansıyor diyorum. Ben e, tekrar yine merhum Musa Efendimiz, Ebu Bekir Sıddık Efendi, Hazreti Ebu Bekir Efendimizle ilgili hassasiyetini anlatan bir hatıramı anlatayım o zaman.
Ben hovran yaptım onu arkadaşlar. Görmediniz siz. Tabii. Şimdi durun arkadaşlar, oyun kastı. Şuraya basmıyorsunuz.
Böyle bir eve gitmiştik, bir birlikte bulunduk teyzeleriyle.
Dur yani. Şuraya bastım arkadaşlar, özür dilerim.
Ben de hatta meraklıyım gerçekten.
Şimdi şuraya basınca bunlar çıkıyor.
Yani bir eve gittiğim zaman iki şeye bakarım daha çok. Herkes bir şeye bakar bir eve gidince.
Bundan düz falan yoksa giyisine geçin.
Ben bir eve gittiğimde daha çok bir kitaplara bakarım. Bir de hatlara bakarım.
Bak düz çıktı.
Yani e, bu evde çocuklara da o hatlar, o kitaplar evin kimliğini gösterir.
Ama bu kafatası şeyi. Bundan çıkıyorsun.
Yani bu evde ne okunuyor, bu evde neler var diye.
Çıkınca buraya basıyorsun. Burada düz varsa ona basınca böyle oluyor.
O evde de farklı yazılar vardı. Ama o biraz yakın duruyorum, yazıları da okuyamıyorum böyle.
Ama siz bunu istemiyorsanız çıkıyorsunuz. Benim bastığım yer basınca düz düz olduğu yere gidiyorsunuz.
Merak ettim yani yazıları. Böyle yemek bitti. Musa Efendi bana dedi ki, Abdullah şu levhaların yerini bir değiştirsek dedi.
Ben yanlış yere girdim arkadaşlar. Yine özür dilerim.
Allah Allah.
Yine
Baktım levhalarda bir Ebu Bekir Sıddık levhası var.
şöyle bakın arkadaşlar.
Bir de Mahmud Sami Ramazanoğlu levhası var.
Hepsi yanlış. Ondan dolayı bak buraya bastım ya.
Musa Efendi, Mahmud Sami Efendi hayatını adamış bir insan.
Şuraya bastım. Burası yanlış değildir.
Yani adeta orada yok olmuş.
Şuna bastım, bu bu.
Bir merhum ummanda yok olması gibi.
Saç şeysi. Bu da dört.
Fakat bir de vardı.
Ayağımı dövüş çok lazım.
Dedi ki Mahmud Sami Efendi bunu görse isminin Ebu Bekir Sıddık'tan daha yukarı bir yerde yazılmasını asla razı.
Şimdi bir tane dört şeysi var. Onu bulmaya çalışıyorum. Vuramazsanız onu geçin. Başlasın.
Herhalde farkına varılmadan konmuş.
Ben bulamadım mesela.
Ebu Bekir Efendimizin ismini yukarıya koyalım.
Başka bir şey bulacağım. Ben bunu ölümsüzlük yaptım.
Sami Efendi ismi aşağıda olsun.
Ölümlü yaptım ama ölümlü oynamayacağız.
Şimdi insan çok zaman bizler okumuş etmiş insanlarız.
Biz bunu, siz bunu ölümlü gibi hissedin.
Farkında olmuyoruz bunun.
Ben ölünce oyunu durduruyordum arkadaşlar.
Yine bir, bir başka güzel Allah dostuyla yaşadığı için belki e, müsaade etmeyebilirler isimlerini.
Şimdi giriyorum.
Kabe-i Muazzam'a da gidiyoruz böyle.
Şuna basıyorsunuz oradaki.
İftar vakti.
Şuna basıyorsunuz sonra.
Kitapların arasına hurma dökülmüş.
Sonra buna basınca en alttakine tıklıyorsunuz.
Ben önden gidiyorum.
Onu en üstüne tıklıyorsunuz.
O da arkamdan geliyor.
Şimdi şu dünya güneş olduğu yerin yanındaki, yani soldaki aşağı gidiyorsunuz.
Ben tabii yani şöyle yavaşça atladım, geçtim, gittim. Ama o güzel insan atlamadı.
Aşağıdaki yere ama pembe olmadığı yere basıyorsunuz.
Hemen cebimden bir ıslak mendil çıkardı.
Ve oyun bekliyorsunuz ve başlatılıyor birazdan.
Yavaşça hurmaları koklamaya başladı.
Şuna basınca ancak ama.
Ben orada durdum. Ben dedim ilahiyat mezunuyum. Yoldan eziyet verecek şeyi kaldırmanın ne kadar sevap olduğunu belki defalarca
As Hastayım arkadaşlar.
Ben onu da
Anlattım. Ama şimdi kaldırmadım. Fakat bu güzel Allah dostu kaldırdı.
sürüyorum şu an.
Demek ki dedim, okumak ayrı bir şey, onu hayatileştirmek ayrı bir şey.
Bak ben uçmuş olduğum zaman size böyle bir netherite, netherite ver, netherite alacağım.
İşte sadıklarla beraber olmanın insana böyle bir müşahhas örnekleri oluyor. Okuduklarınızı hemen hemen yapamıyorsunuz ama gördüklerinizi, bunlar artık kalıcı oluyor sizde.
Tamam mı? Siz netherite'de uçmuş.
Eyvallah. Kalıcı oluyor yani.
Sadece netherite'de uçabiliyoruz çünkü.
Sağlık, sağlık. İftara doğru vakit ilerliyor.
Ölümsüzlük olmadan.
Yeni bir eser yapmışsınız Ender abi.
Ama bu bölümde bu bu yerde hava fişeti almadan uçamıyorsunuz.
Bugün de ilk eser. Oradan duydum. Malatya Darendeden Osman Hulusi Efendi Hazretleri
Uçabiliyorsunuz da ama sadece süzülüyorsunuz.
Onun yeni bir Hezar Aşk diye bir albüm yapmıştık.
Mesela bak şimdi ne yapacağım?
Ondan bir örnek sunmak istiyorum.
Şuraya.
Çok teşekkür ederim. Ayrıca şunun için de dostların huzurunda teşekkür ederim.
Şimdi şu yüksek bir yere çıkıyorsunuz.
Allah razı olsun. Hani siz belki sadanızı duyurmak için geliyorsunuz ama konuşulan konulara dair bir dostumuzsunuz.
Onu şöyle şuna basarak böyle uçabiliyorsunuz.
Fakat misafirimize hürmeten hiç bundan böyle gocunur gibi ne kalbinizde ne yüzünüzde ifade bir hal yok.
Ama ben yapam bazen yapamıyorum. Çünkü bunu takmadım. Takmadığınız için.
Bunun için de hassaten teşekkür ederim.
Bunu şuraya takıyorsunuz. Şimdi uçabilirsiniz.
Eyvallah.
Tekrardan böyle biliyorsunuz. Huu, çok uçuyorsunuz. Ama değil. Şuna abone olmayı unutmayın. Hangi hava olduğunu size gösteriyorum. İnerim. Bir. Şu en sondaki hava fişek. Şu mağarada şimdisiniz. Siz tatlı tatlıdan olduğu için size size tatlıdan şeyle her şeyi alacağım. Tatlı. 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 Voh yapmadığınız zaman ana şunu yanlış yaptım, özür dilerim arkadaşlar. Şunu da şöyle. Onu da böyle. Ay. Arkadaşlar ben özür dilerim onu. Da böyle. Botlar da böyle. Şimdi onu basılı tutarak girebilirsiniz. Hop. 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 Ama yanınızda muhtemelen kılıç olmalısı. Kılıç olması çok lazım. Muhtemelen. Şunu şuraya. Şöyle. Kılıç olmadan gidemezsiniz. Şöyle siz değil, sizin değil olduğu için tavşan almamız gerekiyor ya yemek. Bu malzeme yemek için su, su tovası almanız lazım. Mesela şimdi ben su, su tovası yapmayı biliyorum arkadaşlar. Şuradan böyle aşağı iniyorum.
Şuraya atlayınca çok öyle ölmeyebilirsiniz. Şimdi şurada demir istediğiniz yerde demir orasını hemen çözün. İstediğiniz kadar ama dikkat edin aşağı düşmeden çünkü. Burası mesela benim düşeceğim yerde, ona zıplayarak geçiyorum. Şu yalnız taşımanız için şu iki tuş basmanız lazım. Ben şuraya düşeceğim.
Aşkım. Hadi ezan okundu.
Oturdu mu?
Hı.
Top patladı mı?
Patladı.
Ana!